Gelibolu Yarımadası Milli Parkı. Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı çarpışmalarının yaşandığı Gelibolu Yarımadası büyük bir savaş müzesi görünümünde olup burada bulunan şehitlikler birçok ziyaret mekanıyla hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgisini çekmekte. Behramkale, Asos. Çanakkale'nin 87 kilometre güneyinde Ayvacık'a bağlı antik kalıntılarla dolu tarihi ve turistik bir beldedir. Athena Tapınağı M.Ö. 6. yüzyılda inşa edilmiş, günümüzde Behramkale olarak da tanınmakta. Truva Antik Kenti. Truva Antik Kenti pek çok farklı milletten turistin ve gezginin ziyaret mekanı olan önemli kültürel miraslardan biri. Çanakkale Şehitler Abidesi. Çanakkale'nin en önemli yapılarından biri olan abide, Gelibolu Yarımadası Morto Köyü önündeki Hisarlık Tepesi'nde yer almakta. Kilitbahir Kalesi. Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un fethi öncesinde 1452 yılında yaptırılan kale, Papalık donanmasının Bizans İmparatorluğu'na yardım etmesini engellemek amacıyla yapılmış. Çanakkale'nin karşısında olan Kilitbahir köyünde bulunmakta. Aynalı Çarşı. Çanakkale'nin ünlü türküsünde de adı geçen çarşı, Evliya Çelebi'nin eseri olan Seyahatname'de geçmekte. Eser 19. yüzyılın sonlarında tamir edilerek yeniden işlevsel hale gelmiş. Çanakkale Saat Kulesi. Çanakkale'nin simgelerinden biri olan abide eser, turistler tarafından en çok ziyaret edilen mekanlardan biri. 1897 yılında 2. Abdülhamit döneminde yaptırılan esere Çanakkale İtalyan Konsolosu da katkı sağlamış. Ayvalık kesme taşından inşa edilen Saat Kulesi, kare planlı, aşağıdan yukarıya doğru inceleyen prizma şeklinde. İncelen prizma şeklinde. Gazi Süleyman Paşa Türbesi. Gelibolu'yu ilk fetheden kumandanlardan olan Şehzade Gazi Süleyman Paşa'nın Bolayır beldesinde yaptırdığı caminin yanında bir de kendisi adına yaptırılan türbe vardır. Havuzlar Şehitliği ve Anıtı. Çanakkale'nin Eceabat ilçesinde bulunan Kilitbahir Köyü yakınlarında şehitlik 1962 yılında Çanakkale Şehitlere Yardım Derneği tarafından inşa edilmiş. Çanakkale Muharebeleri sırasında askerlerimizin su içtiği ve dinlendiği mevki olmasından dolayı önemli bir konuma sahip.
Dur Yolcu Anıtı. Değirmenburnu tabiyasının arkasındaki tepede yer alan Dur Yolcu Anıtı, Çanakkale Boğazı'ndan geçenleri selamlar ve boğaza ayrı bir görünüm katar. Şair Necmettin Halil Onan'a ait olan Dur Yolcu şiirinin "Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir" misraları yer almakta ve anıt iki ayrı figürden oluşmakta.